Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu en son attığım videonun altında arkadaşlar soru sormuşlardı herkes. O soruları cevaplayalım. Kimsenin aklında bir sorusu kalmasın. Ee, kardeşim bileğimde üç santim ile altı santim arasında bir dövme var. Sorun olur mu lütfen veya makyajı kapatıp gitsem sorun olur mu? Yani benim iki üç kişi vardı arkadaşlarım oradan, dostum. Yani onlar kaldı öyle söyleyeyim. Yani ama insafına bağlı. Çok göze batmıyorsa. Bilmiyorum yani şeyle fondötenle kapatan da oldu mesela. Geçen de oldu. Fondötenle kapatıp geçen de oldu sonuçta. Geçmeyen de oldu ama bir şansını dene. Ondan sonra boyun kaç? Boyun bir altmış, kilom elli beş. bir altmış zaten sınır boyda. Bunu biliyorsun. Söylemeye gerek yok. Ayakkabılarını çıkardığında eğer bir altmışsan çoraplarını çıkarttırmıyorlar. Çok soru geldi bu konuda. Arkadaşlar çorapları çıkarmadan giriyorsun. Sadece ayakkabılarını çıkartıyorsun. Hemen zaten hızlı bir şekilde gelişiyor olay. Boy kilona bakıp kaldıysan kaldın, geçtiysen geçtin. Ben iki üç kişi kaldığını gördüm. Başka fazla kaldığını görmedim. bir altmış boy kilo bence kalmazsın ya. Sınırdasın ama bence şey yapar. Sıkıntı yok. Kral askerliği yedek astsubay olarak yaptım. Başvurdum, ederler mi? Bence elemezler. Adam lazım. Sürekli. Hükümlü askerlik görevimi yedek astsubay olarak yaptım. Orada askerlikten yedek astsubay olarak askerliğimi yaptığım için rütbe düşme yok şeklinde bizi elerler mi? Yedek personel olarak gözükmüyorum. Askerlik sorgulamamda. Kral onu vallahi bir ne bileyim içeriden birisine sorsan daha güzel olur gibi geliyor bana. Başvuru zamanı geçti mi? Personel temin sisteminde başvuru gözükmüyor. Evet geçti kardeşim başvuru. üç ay oldu kapanalı. Bana aday bilgi formu hakkında bilgi verebilir misin? dört nüshayı iki sayfa olarak önlü arkalı götürelim. Bir de ehliyet diploma fotokopi olarak aslı yetiyor mu? Kardeşim bulamazsan eğer bu aday gibi bilgi formunu askeriyenin önünde otuz liraya satıyorlar. elli liraya satan var, otuz liraya satan var. Bizim içeride Mamak'ta eğer gireceksen Mamak'ta içeride bize bedavadan verdiler mesela. Çoğu insanın yoktu. Veriyorlardı, ona pek takılma. Ne demiş? dört nüsha bir de ehliyet diploma fotokopi olacak mı? Yok, olmayacak. Onlar ayarlıyorlar zaten taranacak belgeleri sistemden. Sen sıkıntı yapma. Sen sadece istenilen belgeleri al götür. Onlar orada bilgisayarda tarıyorlar. Dövme sıkıntı oluyor ama ilk seans silirsek kabul ederler mi? Silirsen neden olmasın? Abi ben bir şey sormak istiyorum. Diyelim şınav yapamadık ama ötekilerini yaptık. Eliniz mi? Aga yapamayacağım diye bir şey yok yani. Sen sınırlarını zorladıktan sonra yapabilirsin bence. Yani on beş yapsan yeter. on iki yapsan yeter. Yapabildiğini yapsan. Sen gene bir şansını dene. Belgeleri tek tek koyarsan, dosyayı gidersen kişisel bilgilerin çok iyi olur. Tamam, e, bu videodan sonra belgeleri de teker teker kişisel bilgilerimi gizleyip sırasıyla nasıl yaptıysam aynısını sizinle paylaşacağım. Sporda puan hesaplama oldu mu? Sporda puan hesaplama oluyor kardeşim. Belirli bir sayıyı şınavda falan çektikten sonra o tam puan olarak geçiyor.
Boyda kiloda elenenler oldu mu? Evet oldu kardeşim. Tecrübeni bizimle paylaştığın için teşekkür ederim. yüz tane konu hakkında video seyretsem gene de tecrübeli bir kişinin verdiği bilgilerin yanından bile geçmez. Fakat bir sorum olacaktı. Kilo yüzünden elenen olmuş muydu? Evet kardeşim, kilo yüzünden olan oldu. Kardeşim bir seksen yedi boy, doksan altı kiloyum. Olmam gereken doksan bir. Sıkıntı çıkartıyorlar mı? Kiloya gönderiyorlar mı hemen? Yani ben kilodan sıkıntı çıktığını görmedim. Boydan gördüm ama kilodan görmedim, öyle söyleyeyim ben size. Kardeşim ben daha önce yurt dışındaydım. on dört yıl yaşadım. Biraz kendimi anlatmak zorluk ve bir de çok bilgi sahibi değilim. Saygı ve bedensel fiziksel performans bitirdim. Bana yardımcı olur musun? Bana mesaj kardeşim, ben sana yardımcı olayım. Nasıl davranacağını, nasıl selam verileceğini, diksiyonu nasıl yapman gerektiğini, nasıl kendini anlatman gerektiğini ben sana yardımcı olurum. Sıkıntı yok. Benim tek sıkıntım mekik altı zor çekerim ama şınav çekerim, koşu da yaparım, bombayı da atarım. Tek sıkıntım mekik altı. Yap, yap kardeşim, altı yedi de yeter yani. sekiz de sınır pardon. sekizi yap, arkana bakma. Ondan sonra mekik on altı, on beş, on altı, baraj altı, aynen. Kazanmak istiyorsan biraz fazla çekmen lazım. Renk körlüğü var. Mülakata girsem mi gitmesem mi kararsız kaldım. Valla renk körlüğünü almazlar diye biliyorum kardeşim. Kalbini kırmak gibi olmasın ama renk önemli. Gözlere çok önem veriyorlar aşırı derecede. Arkadaşlar dövme on santime kadar sıkıntı yok ama çok dikkat çekiciyse anlamını sorarlar yani. Bir isim falan yazıyorsa bir anlamını sorarlar bana kalsa. Denklik belgesi mi alsam yoksa mezuniyet belgesi mi alacağız sadece? E, açık öğretimde okuyan insanlar eğer pasifse pasif belgesini alın. Mezuniyetse zaten direkt mezuniyetin orijinalini götürün. Direkt kalsın. Kanka hekim raporunu mülakata gitmeden kaç gün önce aldın? İki gün önce aldım kardeşim hekim raporunu. Yazılı sınav var mı kardeşim? Yorumu cevaplarsan sevinirim. Yazılı sınav yok kardeşim. Direkt yazılı sınav yerine şey yapmışlar. Sağa dön, sola dön, geri dön. Onu yapmışlar. Aday bilgi formundaki aday numarasına kardeşim onlar dolduruyorlar sana. Aday bilgi formundaki aday numarasına ne yazacağız dostum sana zahmet. Onu kendileri dolduruyorlar. Şınav mekik ne çektin kardeşim? Bir de puanlamayı on üzerinden yirmi beş, yirmi beş ya da otuz civarı bir şey çektim. Şimdi hatırlamıyorum tam. Abi iç ya da dış alımlarda K P S S olmadan başvuru yapabilir miyiz? Askere gitmeden de yapabilir miyiz? Ona bilgim yok kardeşim. Onu öğrenmemiz lazım. Yazarsan öğrenirim ben sana. Kardeşim direkt spor kıyafetlere gitsem olur mu? Zaten spor mu? Aynen, çok mantıklı yaparsınız. İçeri girerken bir çantayı alın. Direkt sporları çekin. Benim tavsiyem şort giyin. Şort her zaman daha iyidir. Spor ayakkabı, sağlam bağcıkları bağlayın. Basın tempo. Orada sonra e, odaya gitmeye hazırlandığınızda orada size zaten üstünüzü değiştiriyorlar, hazırlandırıyorlar. Sıkıntı yok. Dostum nasıl bir dosya götürdüm? Mavi dosya kabul etmiyorlar hiçbir şekilde. Normal pembe dosya olacak, bilginiz olsun.
Kral sağlık raporu alırken evraklara koymak için spor yapabilir yazmıyor. Sağlık ocakları bunu nasıl alacağız? Yazması. Bir hiçbir sorun olmaz. Ben de yazdırmadım kardeşim. Ondan sonra Ankara içi üç gün içerisinde müracaat edebilirsin hastaneye. Müracaat ettikten sonra muayene işlemlerini tamamlaman için kırk beş günüm var. Ankara içi üç gün içerisinde müracaat etmelisin hastaneye. Müracaat ettikten sonra muayene. Aynen doğru kardeşim, kırk beş günüm var. Ben de daha gidemedim, bir hafta oldu. Heyete biz kendi ilimizden mi gireceğiz kardeşim? Kafam karıştı iyice. Kardeşim o sana bağlı. Ankara'da da girebilirsin. Kendi memleketinde de girebilirsin. Aynen orada zaten soracaklar muayeneyi hangi ilde olmak istersin diye sana soruyorlar. Sıkıntı yok yani. Ondan sonra bakalım öteki neymiş. Bakalım var mı başka? Şurada bir arkadaşımızın daha vardı galiba. Bakalım. Tamam, o da aynı soruyu sormuş zaten. Başka ne sormuştunuz siz bana? Çok önemli bir sorular vardı. Ha, bu dosyalar hakkında size ben bir tane daha video yapayım. Kafanız karışmasın hem. Benden size tavsiye, askerliğini yapanlar için söylüyorum. Takdirname, üstün hizmet, askeri ehliyet, yaptığınıza dair takdirname imzalar varsa muhakkak dosyaya koyun. İşinize yarıyor. Bilginiz olsun. Başka kontrol paneli bakalım. Video analizleri. Bakalım. Yazan arkadaşlar var mı? Tamam, bunu baktık. Tamam, bu kadar ya. Tekrardan ee, bir sıkıntı olursa, aklınıza takılan bir şey olursa Instagram'dan yazmayın arkadaşlar bana. Ben maalesef Instagram'dan o kadar çok mesaj geldi ki bak şu an bile geldi. Hani cevap veremiyorum artık o derece oraya. Ama bu yorumun altına yazarsanız iki günde bir size ben video atmaya çalışacağım. Sıkıntı yok. Hakkınızda hayırlısı olsun. Allah'a emanet.